Veriyor. Vermiş lan.
Ya buradan ne, ne alıverdik ya burada ya. Ya sen bana şey arayı getirecektin ne ya?
Gelmedi ki. Şey kaldı, bir şey kaldı.
Şöyle gelin.
Adamın elinde bitmiş.
Yanıma gelin. Bu fasulye abi, evet çıkmış.
Burada bak şeyler var, fasulyeler var. Bir tane var.
Fasulyeler de çıkmış. Evet Yılmaz.
Evet.
Yılmaz Bıçak. Dostum gelir misin?
Gel Harun.
Ben anlamam.
Gel gel gel.
Ya an, ya oho.
Sen gelsene YouTube'da.
Anlayan yapmadı ki bu, bu zamana kadar bu işi.
<laughs>
Benim vaktim yok, uğraşacak.
Zamanı olacak elbet ileride.
Ben daha iki senedir köydeyim ya.
Hiç.
Nasıl gördünüz?
Güzel.
He?
Yok aranyalar çok. Maşallah ya. Vallahi şunlardan var ya bir tanesi bir kilo çıkacak neredeyse. <laughs>
Maşallah maşallah. Bir de kardeş dipten de çok güzel filizler gelmiş. Ee, bunun dibine e, ileride ben sana bir karışım söyleyeyim. O karışımı koy. Ee, artık fide de alabilirsin. Öyle tahmin ediyorum.
Hmm.
Tabii canım. Orada köklenme yaptığı zaman fındık e, kökü gibi alırsın.
Selahattin As e, Aysa Organik'in şeysi bu değil mi?
Oo, sanıyor. Evet.
Mucizesi.
Asya Organik Mucizesi bu.
Asya değil, Aysa.
Aysa Aysa.
Ay Allah'ım ya,
Aysa, Aysa.
Vallahi gerçekten öyle.
değiştireceğim.
Aysa.
Maşallah ya. Kendinden fazla şey vermiş ya. Ya bak, baksana şöyle gelsene şey.
Şu nasıl? Bak şu.
Üstad şuna baksana şöyle yakın zoomlasana ya.
Harun, burayı her girdiğimde böyle sevinçle oynayasım geliyor. Harun.
Maşallah. Aranya.
Burayı her girdiğimde sevinçle oynayasım geliyor. Bunları gördükçe.
Kıymetli dostlar, e, bu cümleyi üretici yapan bir çiftçimizden duymak bize o kadar mutluluk veriyor ki. Yani bunu kelimeler izah etmez ama ben her şeyden önce bu Yılmaz e, Bıçak beyefendiye huzurunuzda teşekkür ediyorum. Böyle değerli e, dostlarla bizi e, tanıştırdı.
Daha çok tanışacaksın.
E,
Daha çok değerli dostlar var.
var mı?
İnşallah var daha çok.
Çıkmıyor mu? Zor mu çıkıyor bunlar?
Var var var. Çok da ya şimdi ilk önce buradaki bir mahsulü görsünler.
Evet.
Aysa Organik'in yaptığını yani neler yaptığını bir görsünler.
Sene biz kaç yıldan beri çalışıyoruz?
Dört yıl.
Dört yıl.
Dört yıl oldu.
Dört yıldan beri çalışıyoruz ama arkadaşlar <laughs> çok eksik kullanıyor, onu söyleyeyim.
<laughs> Doğru doğru.
Ben harbi, ben kesinlikle burada şey yapmam Yılmaz. Kusura kalma. Bu yönde iyi değilsin.
İyi değilim ya.
Ama dostluk bakımından alü'yle ala. Yani onun tarifini veremem. Ben Yılmaz abimden, arkadaşımdan çok memnunum. Ama yani yaptığımı dört dörtlük uygulasa var ya, kendisini de son derece mutlu edecek. Beni de son derece mutlu edecek. Doğru mu Yılmaz'ım?
Doğru inşallah gelecek sene göreceğim.
Meyve tutumu nasıl şu anda?
Doğru dürüst yok be. Yanmışlar herhalde.
Meyve yok şey.
Zaten ben hiç bakım yapmadım. Bir sefer e, AYSA
Ayaz burayı çok güzel vurdu.
Hı?
Organik'ten
Ayaz çok güzel vurdu burayı.
Hayır, elma falan diğer e,
elmalı, elmalarda var.
Yok yok yok.
Onlarda var.
Var mı?
Hepsinde var. Elma var.
Çoğu yerde yok.
O elmayı nasıl tutturacağız ya? Şimdi o elmayı yirmi beş günde bir AYSA Organik'ten kullanacağım değil mi?
aynen yerleştir.
O şey yapmaz o zaman değil mi?
Yok yok şu anda ama e, çiçek savruldu değil mi?
Dökmez. Şöyle olmuşlar.
Meyveye geçmiş. Tamam abi, daha bir şey yok ki.
Fındık gibi olmuşlar.
Ama sen e, bak arkadaşlar, elma gibi şeylerde kiraz, elma, erik, akarlar vardır ağacın gövdesinde. Bu akarlara e, ortam hazırlamayalım. E, dallara, yapraklara, meyvelere verdiğimiz gibi aynı zamanda ağaç gövdesinde güzel. E,
Veriyorum zaten. Senin hafızamda duruyor yani.
heh, evet, evet, aynen yapalım.
Avat gövdesini ver demiştin ya.
Reçine var mı ağacın gövdesinde? Ak, akar var mı? Akıntı var mı?
Yok.
Yok mu? İyi.
Yok yok. Sadece şey var.
Çok güzel.
Mantarlama var. Böyle şey yeşil şey var ya.
Evet, e, hem burada arkadaşlar e, güzel bir akşam çayı bahçemizde içelim dedik. Yılmaz abim de gelmiş.
Afiyet olsun.
Az da Yılmaz abiye şöyle e, dokunayım dedim huzurunuzda. Ama çalışacak.
Allah razı olsun.
Genelde kış uykusunu çok seviyormuş bu arkadaş. Selahattin Bey öyle de. Selahattin Bey doğru mu? Az önce bir dakika, bir dakika.
Kış uykusunda.
Ee, az önce yoktu söyledin. Şimdi yüzüne karşı söyle bakayım.
Evet. Diyorum ben kış uykusundan uy- uyanmıyorsun diye.
Abi adam İstanbul piyasasına alışmış.
Çalışman gerek.
Yok.
İstanbul rahatlığına alışmış.
Adem Bey öyle değil vallahi. İşte bizim tarlalar tamamen biz İstanbul'dayken bütün dikenle kaplanmış.
He?
Şu anda onunla bizim benim e, bahçeye dair <coughs> hala da düzeltemedim.
Sen kullan da e, inşallah onlar zaman içerisinde toparlar.
Kullanıyorum ya.
Evet arkadaşlar, güzel bir akşam seansı yaşadık. Çay molasında Aronya ziyareti diye başlık atacağım. Haberiniz olsun.
Ama gerçekten mükemmel ya.
Ee, kaç kaçıncı yılıydı hocam bu?
AYSA Organik'i tekrar kutluyorum böyle burada.
Üç. Evet, üçüncü yılında güzel bir verimi ben görüyorum. Ama gelecek yıl çok farklı olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Çünkü şu filizler de meyveye yatacak. Yatar mı Yılmaz hocam?
Yatar ya. Ben bunları görünce şaşırdım vallahi ya.
Yatar.
Vallahi şaşırdım ya. Baksana.
Abi çok güzel yani biz...
Her dalda aronya.
Ben iki yıllık filizlere fındık verdirtiyorsam niye iki yıllık, üç yıllık e, aronya e, filizlerine he?
Yani meyve vermesin.
Ver, vermesin? Evet arkadaşlar, hepimize hayırlı olsun.
Biz de zaten biz de zaten boşuna seni tavsiye etmedik yani. AYSA Organik'i tavsiye etmedik Selahattin Bey'e.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Herhalde.
Eksik olmayın.